Bu maçta Galatasaray gol yiyebilir. Ama maç 2-0 veriyor. Sistem 0-2-0 veriyor. Hani mantığımı sorarsan 2-1 yine Galatasaray önde. Ama sistem 2-0 Galatasaray diyor ve şiddetle Oliveira diyor. Yani %0.98'lerde falan. Evet. Hatay kendi evinde gol atamayacağını söylüyor. Kayseri'de şu ana kadar oynadığı hiçbir deplasman maçında gol atamadı. Maçın durumu 0-0 gösteriyor. Ama Mehmet Yam'ın bir tane penaltısıyla 1-0 kazanma durumu var. Hatta bu ilk dakikalarda olursa Kayserispor hani farklı galip gelebilir. Bir futbolcu yok. Tek şansları var penaltı. Eğer Kasımpaşa'dan bir futbolcu alacaksan Hader Conay. Tek bu iş. 1-1 de bitebilir. Hani penaltılarla Hader Conay Mrsic ya da Mrsic penaltı ya da Hader Conay penaltı. Yani bu maç
Adana Demirspor.
Dünya Kupası başlayacak. Dünya Kupası'nda Fas milli takım var mı yok mu? Var.
Fas mı?
Var.
Var mı?
Fas kim çağırdılar?
Belhanda gidecek.
Belhanda'yı çağırdılar. Elimizdeki bizim sistemimiz 8 Eylül'den sonraki verilerle artık daha kuvvetlenmeye başladı. Artık oyuncular da değişmiyor. Yeni gelen giden oyuncular da yok. Belhanda bir gol atar.
İstanbulspor Beşiktaş.
Enkudu yine sol kanattan.
Artık Enkudu dinlenir gibi bu maçta.
Kuvvetle de yok.
Dinlenmez mi bu çocuk?
Yok. Yerine oynayacak adam yok. Ghezzal oynasa bile diğer tarafa gelir.
Forvet'te
Tabii ki Weghorst. Hani söyleme bile gerek.
öbür diyorum bak. Trabzon Gaziantep.
<laughs> Hamşik yine ön libero olarak oynatacak. İnanılmaz bir kurgu. Şu anda Kızıl Yıldız maçını bir izle istersen. Ben ilk 45 dakikasında çok güzel buldum Trabzonspor'u. Yani 3 farklı galibiyet gelir. Bakasetas penaltı da atabilir.
İstanbul derbisi var. Avrupa, İstanbul Avrupa Yaka derbisi.
Karagümrük Başakşehir mi?
Başakşehir Karagümrük.
<laughs> Şimdi gele hadi bu maçı konuşalım. Gümrük'te Caner orta açacak, Diagne gol atacak. Bunu da Başakşehir yiyecek.
Yapıyorlar.
Başakşehir'de bunu yiyecek.
Ankara Gücü Sivas.
Şimdi gelelim Ankaragücü Sivas maçına. Bu maç 2-1 Ankaragücü'nün üstünlüğüyle bittiğini söylüyor sistem. Ama ben
Dediğim maça Fenerbahçe Alanyaspor.
yo beklenilen maç <laughs>
Bu sezon iyi olmayan bir Alanya.
Alanya ya Fenerbahçe 36 maçın 35'inde gol yer diyorum. Yemeyeceği maç bu olur herhalde.
Alanya'dan yani Fenerbahçe zaten hücumu da seviyor. Bence bu maçta ha,
Sistemin verdiğini söyleyeyim ben sana. Fenerbahçe 8 tane gol atacak diyor.
yani ben de bir 4 4 olur bence. Çünkü Alanya'yı yakalamışken.